Evet arkadaşlar, bugün Arıgillerle beraber mega saklambaç oynuyoruz ve şimdiki modumuz ise hırsız polis. Çok güzel bir mod, çok seviyoruz. Bakalım hırsız poliste bizi kim yakalayacak?
Şimdi.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi kim oldu?
Hmm.
Efe ile Demir oldu değil mi? Efe ile Demir. E, polis oldular, biz de hırsız olduk ve şu an süpermarketteyiz.
Evet.
Hadi yağmalayın süpermarketi Efe ile.
Hepinizi bulacağız ha.
Efe ile Efe ile Demir bizi bulmadan, tamam mı? Yağmalayacağız buraları.
Allah.
Oo, çok fena yağmalayacağım ben. Şuna gidiyorum şuradan.
Hmm. Nereden gidebiliriz?
Yusuf sen nereye saklandın? Hop.
Ben ben bir yere saklandım. Hayatta bulamazlar. Beni rüyalarında dahi göremeyecekler.
Ben birazcık burada durayım. Onlar şey yapana kadar. İnşallah buraya çabucacık gelmezler.
Evet.
Buradan başka bir yere gidiş var mı?
yirmi yedi ama buradan gidiş yapsak mı? Hepiniz oraya geldiniz. Bu adama bizi görecekler şimdi yani.
Of, sen de mi buradasın? Aşağı neyse, kızlar aşağıya gidiyorlar galiba. Bakayım.
<laughs>
Sizler neredesiniz? Seeker'lar daha gelmedi. on dört saniye var.
on saniye kaldı arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ya bırakın gelsin. Bırakın, bırakın gelsin.
Arkadaşlar.
Hele gel hele gel. Bırakın gelsin. Heh.
Demir'le Efe kendilerine çok güveniyorlar. Bakalım Demir'le Efe nasıl bulacaklar bizi? Bulabilecekler mi?
üç, iki, bir.
Yakalayabilecekler mi? Beni burada inşallah görmez. İlk dur, saklan saklan, bizi görmesinler. Saklan, kıpırdama kıpırdama. Bakayım ne tarafa gidiyorlar.
Bak.
Etrafa bir bakalım.
Bak şimdi.
Geldiler.
Oynuyorum. Bak oynuyorum arkadaşlar. Hadi.
Allah'ım direkt buraya geliyor.
Gelin, gelin beni yakalayın hadi.
Saklanayım şuradan.
Etrafa bir bakalım.
Allah'ım hemen gidiyorum.
Etrafa bir bakalım.
İnşallah görmemiştir beni. İnşallah.
Delikanlı adam olduğu yeri söyleyen adamdır. Bak tam buzdolabının hemen salın san lan.
Aha.
<laughs> Ya ya yok böyle bir şey.
Ay bakıyorum bir saniye.
Aa, burada da biri var.
Ha,
Tubacığım bu
<laughs>
ne?
beni nasıl yakaladığını görmedin mi?
Ay ay sen ben. Ay. Oh, görmedi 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 görmedi. Şuraya saklanayım. Görmedi beni. Oh. Ay arkadaşlar az daha yakalanıyordum. Az daha görüyordu beni. Oh.
Ya siz nasıl yakalandınız?
Şşt, dur.
Hadi ben bakmıyorum. Allah Allah.
Ay burada mı? Aa, burada. <laughs> Buradaymış Yusuf. Yakalanacağım.
Oh.
Ay.
Birisi gelsin bizi kurtarsın arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. hayır. <laughs> Tam üstüne düştüm ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Hepiniz
İmdat.
Ya.
içinde misiniz?
Bir dakika, hayır, hepimiz içinde değiliz.
Ya arkadaş böyle bir şey olamaz ya.
Çok hızlı yakaladılar ya. Çok hızlı yakaladılar.
Kolla Demir.
Çok hızlı yakaladılar.
Hapishaneyi kolla sürekli.
Bakacağım bir dakika. Aha, birisi hapishane.
Aha gördüm. Aha gördüm kaçamaz. Aha gördüm kaçamaz.
Hayır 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 bir dakika. Ece sen de po- podyumda mı yürü?
Aa, kurtar. Bir dakika bir dakika. Kurtardı bizi.
Aa!
Kaçın.
Po
Gördüm kaçamaz. Gördüm kaçamaz.
Çabuk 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 çabuk. Kızlar çabuk kaçın. Çabuk.
ya abi bir dakika ya.
Nereye kaçtı?
Çabuk çabuk. Kurtardılar bizi Yusuf.
Lan ben kaçın kaçın ben yakalandım gene ya.
Nereye kaçtı o?
Oo, ne ara
Nereye
Ulan bizim
yakalandın?
kaçtı o?
bizim kaderimiz bu ya.
Aha.
Aha, beni kovalayan yok. Ben şu tarafa kaçacağım.
Aha baba ya.
Ben buraya kaçıyorum. Bir saniye oradan.
Demir dolapta, Demir arkandaki dolapta, haberin olsun.
Heh. Tamam, neredeler?
Ama ama kamp yap ama kamp yapıyorlar.
Aşağı atlıyor şu anda. Atladı.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Polisler böyle hapishanenin dibinde duramazsınız ya.
Camp yapamazsınız.
Şşt.
Camper, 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 camper.
Yusuf.
Bir dakika
Hapishane.
Aha burada da biri var.
hadi kız. Hadi. Heh.
<laughs>
Hapishane.
<laughs> Ya!
Hapishane onları şey yapacak, dur.
Abi
Heh.
Oh!
hapishanenin yanında durmayın ya, gidin.
Ha, zaten durmamaları lazım.
Tamam tamam gittik.
Onları fırlatması lazım hapishanenin ya. Fırlatmıyor mu?
Baka giriyor işte.
Campersınız, kabullenin.
Aha, biri oradan gidiyor, beni görmesin burada uçarken.
Ah be. Arya Arya bir koşuyordu. Tam böyle geliyordu.
Aha. Aha.
Aa, kurtaracağım.
Hayır.
Kurtaracağım Kaçın.
Hayır.
Kaçın arkadaşlar. Ya
Ya.
<laughs> Ya seni gene ya gene ikimiz kaldık burada ya. Hain Kostok.
ya bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Neden ha- şey hapishanenin yanına yaklaşıyorsunuz?
Hop şu bir.
Ben hapishaneye seni kurtarmaya geldim.
Hop şu iki.
Hapishaneye yaklaşmadan seni nasıl kurtaracaktım? Aa sen.
Ya o değil o değil. Polislerden bahsediyorum ya.
Aa evet ya. Gıcık polisler. Aha Yusuf.
Abi.
Daha süremiz var.
He.
Daha kurtuluruz. Daha süremiz var. Kim kim kaldı?
Ya var ya bak bu bu sonraki oyunda inşallah ben seçilirim. Demir'i resmen nefes aldırmayacağım bak, tamam mı?
<laughs> Hadi bakalım. Hain Kostok'un Demir'le mücadelesini
He.
Geliyor.
göreceğiz arkadaşlar. Bundan sonrakinde Kostok seni seçeceğim. Aha kurtardık.
Hı.
Kurtuldu kurtardık.
Abi.
Oh oh oh.
Koşun.
Merak etme Ece, seni yakalayacağım.
Lan!
Ece burada zıplama yeri var
Lan!
İlk önce babamı alayım
mı?
<laughs> Ya!
da.
Oo baban gene gitti galiba. Ay gidemiyorum buradan. Ya of ya hemen neye yakalıyor bunlar da. Ay bir daha kurtulmamız lazım. Kim kurtaracak bizi?
Kaçıyorlar kaçıyorlar kaçıyorlar.
Burada biri var.
Seni yine mi yakaladılar?
Mehmet. Şşt. Evet evet.
Ya ben
Mehmet on saniye var. Öbür tarafa dolan. Öbür tarafa dolan.
polis merkezinin dışına çıkamıyorum bir kara dışına ya.
Şşt. Evet. <laughs> Yusuf'cum burada kala kaldın ya böyle. Hah iki.
Ben de kala
Mehmet kurtar bizi.
Çabuk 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 çabuk.
kaldım.
Mehmet!
Çabuk. Oh kurtulduk.
Heh, heh.
Oh be.
Kaçın!
Kaçın. Ekmek çıktı. Kaçın Yusuf kaç bu sefer.
Ya ne ara ne ara ne ara.
<laughs> Bir karo bak.
Demir yakalayalım artık.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu Demir şey almış ya. Baksana nasıl zıplıyor.
Bir şey mi almış? Zıplama falan mı almış?
Evet abi ya. Abi bu ne ya?
Fakir senin Robux'un olsun sen de al. Git al kendine. Aha. Bilge'ye bak nasıl gülüyor. Buraya gelmezler değil mi?
Abi bilgiyi alma yoksa olanı biliyorsun.
Aha Efe geliyor. Efe geliyor. Efe geliyor. Efe geliyor. Efe geliyor. Allah.
Seni alırım ama Ece.
Bakayım aşağıda. Öp.
Ya!
Bir şey diyeceğim ya. Sürekli bir yerimde birileri var ya. Aşağıya gidemiyorum. Kap şeyde misiniz?
Evet.
Var mı? otuz saniye. Aha gene kurtulmuşlar.
Ha kaçtım.
<laughs>
Abi.
Çok güzel. Yusuf gene yakalandın mı Yusuf?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bak dışarı çıkıyorum ya, ekran dışarı atıyor beni.
Evet.
Atar atmaz geri içeri ışınlanıyorum. Nasıl oluyor anlamadım yani.
Aha. on bir saniye var. on bir saniye. Gelebilir miyim yanına? Ama daha senin on dört saniyen var. Allah Efe geliyor. Efe geliyor.
Ben ben çıkamam herhalde ya.
Bakayım. <laughs> Allah yedi.
Ya neyse. İyi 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 yaptık.
bir ve sıfır. Kaçtım zaten. Oo.
Gıcık oldum.
Aa! Bir tek ben kazanmışım. Niye söylemediniz?
Helal olsun. He.
Evet.
He.
Oo.
Bunlar yakalayamadılar.
Ay.
Oh.
Vallahi şimdi hemen hemen şeye geliyorum.
Ya.
Bir dakika. Oyun modu yine jailbreak mi seçeyim Yusuf sana? He? Ne istiyorsun?
Bana seçme. Ben e, başka bir şey. Buzlamayı seç. Ben onu buzlayacağım onları.
Tamam, buzlama.
Onları buzlayacağım.
Tamam, buzlamayı seçtim.
Onları buzladıktan sonra orada duracağım.
Bu ne ya?
Bu ne lan?
İstediğin, istediğin bir harita var mı?
Bonus mod.
Aha. İstediğin bir harita var mı?
Aa!
Herhangi bir şey.
Aa!
Yeni harita var.
Oo, ben hiçbir şey seçemiyorum.
Ana.
Aa, ışıkları söndür.
Ya gitti bu geldi ya.
Karanlık geldi. <laughs> Allah'ım yarabbim bari arayıcıyı seçeyim. Ee, kimi seçeyim? Kimi seçeyim? Mehmet. İlknur. İlknur mu seçeyim? İlknur'u seçtim.
Seç.
Vallahi bonus modu geldi arkadaşlar ben seçene kadar. Aha mutfak. Mutfakta karanlıkta.
Mı?
Ne yapacağız mutfakta karanlıkta? İlk defa ben karanlık modu oynayacağım bu arada. Çok merak ediyorum. Işığımız var mı? Ha?
Var var. Büyük bir ihtimal vardır.
Fener.
Fe, fener, fenerlerini kapatman lazım ama
Var var.
Aa, arayıcı dört tane Yusuf.
Tuba'cığım. Oha.
Oha!
Uuu. Aa.
Beni, babamı, İlknur'u
<laughs>
Dur İlknur.
Yalnız
bir de kendini seç.
Heh.
Demir'e gıcık oldum. Bak Demir'i görürseniz bana sadece nerede olduğunu söyleyin.
Tamam. Bir dakika.
Ben gelip onu çıkaracağım aradan. Bir de şu bir de bir de şu koca kafa var ya, ikinci koca kafa.
Kendimi seçtim. Bakayım seçebildim mi?
Onu da onu da seçmem.
Dur bakayım. Kendimi seçtim bakayım.
Beni de seç.
Tamam seçeceğim. Ben çıktım mı?
Hayır.
Çıkmadı. Bilge'yi de seç.
Aa seçmi.
Bilge'yi de seç. Bilge de güzel.
Bilge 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 seçtim bakalım. Bu, kim çıktı? İkinci arayıcı kim çıktı?
Rüya çıktı.
Rüya.
Tamam Bilge'yi seçiyorum. Bakayım gelecek mi?
Ee, Bilge de geldi. Bilge'nin yeni avatarı nasıl olmuş bu arada?
Yani. Çok güzel değil mi?
Çok tatlış arkadaşlar.
Minion, Minion.
Mükemmel, mükemmel.
Minion, min.
Üçüncüsüne, üç, sonuncusuna da e, seni mi seçeyim?
Ben, ben. Tabii ki de ben. Tabii ki de ben.
Tıklıyorum bakalım,
Yani
Babamı seç, ben babama yerlerini
tıklıyorum gelecek mi?
yani bir dakika, bir daha Bilge seçildi.
söyleyeyim. Bir daha Bilge geldi.
Bir daha Bilge geldi. Yani bu otomatik seçiyor. Ben bir daha Bilge seçmedim. Aha.
Ya Tuba ya, sen bilmiyorsun bilmiyorsun.
Gördü arkadaşlar, görüyorlar, seçtim. Hadi.
Hı.
Oo, bir dakika, karanlık mod. Hani ışık vardı Yusuf? Aa varmış harbiden. Heh.
Ya var arkadaş, var olduğunu söylüyoruz ya sana.
Var da ee, ben burayı hatırlamıyorum ki nasıl bir yerde. Aa.
Şimdi arkadaşlar ışıklarınızı söndürün, ışıklarınızı söndürün. Işıkları yak yaktığınız zaman polisler sizi görür ona göre.
Evet daha kırk iki saniyemiz var. Önce birazcık bulalım gidelim. Gel Yusuf.
Kaç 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 kaç.
Nereye gideceğiz?
Gel. Sen şu şeyin içine gir.
Bu ya karanlıkta hayatta bulamazlar Yusuf. Ben şuradaki şunun içine gireceğim.
Evet.
Heh. Şunu da kapatayım.
Neyin içine girdin kız?
Ee, fincanın. <laughs> Allah'ım.
Hayır söyleme. Şey, is,
Ama sen söyle dedin, söyledim işte. Üç kişi bizi bulacaklar.
is, istikamet verme bak.
Gitsem mi ki?
Davlumbazın üstünde olduğumu kimse bilmemesi lazım.
Ya of Yusuf ya. Ya yanımda biri var.
Şimdi davlumbaz dav,
Ebru var yanımda.
Biz neyin üstündeyiz?
da, davlumbaz.
Kaçacağım ben buradan. Kimsenin olmadığı bir yerde olmam lazım.
Allah. Aa, fırının üstüne düştüm.
Ben burada hayatta bulunmam.
He, he, ben ben şurada ha ha buraya gireceğim. Burada yatacağım. Güzel.
Ben de burada yatacağım.
Hadi gelsin bakalım o delikanlılar. Ama gerçi
Mümkünatı yok, bulamazlar. Ben Spectate'den şimdi onlara bakıyorum. Işıklarıyla nasıl arıyorlar diye.
evet. Evet ama bakalım.
İlknur şu an arıyor.
Bilge'ye bak, Bilge'ye bak, Bilge'ye bak.
Bakayım.
Cadı. Aha birini buldu Bilge.
Oo.
Bilge birini buldu.
Kimi buldu?
Canavar gibi.
İnşallah beni bulmamıştır. Ay.
Kız Bilge'ye baksana, Bilge'ye bak, Bilge'ye bak.
Bakayım.
Rüyaya bak. Bak Rüyayla Bilge'ye bak.
Rüya. Bilge.
Noktada.
Gördüm Bilge'yi. Gördüm. Bilge'yi izliyorum şimdi. Az önce Rüya'yı izliyordum.
Lan!
Oo. Ne oldu?
Lan beni bulmuşlar bunlar.
<laughs> Seni mi bulmuşlar? Saf Yusuf.
Ya Rüya ya. A Allah be.
Aa. Bir dakika. Aha. Geziyorlar şu an. Bana yaklaşıp yaklaşmadıklarını bile anlayamıyorum Yusuf.
Ya bütün yamyam.
Baksana.
Aa bak, aa, Bilge'ye bak, Bilge'ye bak. Bütün o bu gizli yerlerin hepsinin yerlerini biliyor.
Hepsini ezberlemiş. Oynuyor oynuyor. Ay benim cadı kızıma bakın. Çok tatlı değil mi ya?
Harbiden nasıl ya?
Çok tatlı. Allah'ım hepsini ezberlemiş. Hepsini ezberlemiş.
Aha aşağı düştü.
Bakayım. Bana yakın bir yer var mı?
Ah.
Burada onlar beraber geziyorlar. İyi. Bana uzaklar. Şuradan izlemeyi bırakayım bakayım. Yakından.
Ece, Ece o fırının içinde yakalanırsın. Bak başka yere git.
Heh. Aha.
İyi. Burada kimse yok.
Baba yerimi söylemeseydi çok iyiydi.
<laughs> İlknur bana uzak. Bakayım Rüya'ya.
Kızım, o tencerenin içerisine giremezsin. Orası uzak.
Aha.
Özellikle kaşın altına girme. Orada daha çok yakalanırsın. Başka yere git.
Ya baba bir sus.
<laughs> Bilge nerelere geziyor? Ya bu karanlık modda. Ah, Efe'yi buldu. Bilge.
What?
Evet, Bilge buldu seni davlumbazın üstünde. Gördüm ben, izliyordum.
Ama nasıl buldu ya?
Evet, buldu seni, gördüm ben. İzliyordum ben. Oo.
Ben orada gör görünmüyordum. Nasıl buldu beni?
Ya nasıl buldum karanlıkta? Ben gö- gözünün aydınlığında bulamıyorum. Bilge karanlıkta buluyor. İnanılmaz. Değil mi?
Bir dakika. Bir dakika.
Aha.
Demir, demir nerede saklanıyor arkadaşlar? Böyle bak, ışığını da kapatmış. Gördüğüm kadarıyla böyle garip bir şeylerin olduğu, yanında bir tane yeşil bir şey var.
Aha.
Ee, başka ne var?
Bak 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 gene nerelere çıkıyor. Aha.
Evet. Siz lan. Hı.
Bilge ben seni bulacağım diye.
Bir şey söyle. Hı hı.
Aha.
Hı. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bak, e, şeylerin, çekmecelerin içerisine bakın arkadaşlar. Demir orada bir yerlerde saklanıyor.
Oo.
Eh.
Aha.
Bak. Bu Mehmet'miş, pardon. Demir nerede? Ha, Demir, evet. Demir böyle bir şeyin arkasında.
Oo, Bilge nasıl çıkıyor oralara ya?
Ee,
Bak bak bir de şuna binecek şimdi. Hop.
bak. Ha, bakayım ne, neresi lan burası?
Bak nereye gitti?
Arkadaşlar Demir'in, aha, ha orada, ha. Helal olsun Arya'ya bak be. <laughs>
Arya değil o Rüya baba.
Arya, Arya fark etmez.
<laughs> Ay bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şimdi izlemeyi bırakayım. Beni bulmuşlar mı? İyi, daha bulmamışlar. Oh be.
<laughs> Bir dakika.
Oh, beni daha bulamamışlar arkadaşlar.
Ha arkadaşlar, e, Ece şeyin içerisinde.
Çok iyi.
E, ne?
Arkadaşlar babam şeyin içerisinde. Şimdi babam konuşmuyor.
Heh, bak, e, yeşil bir tane şey var.
Bak bak.
Ten, tencere var. Onun içerisinde arkadaşlar. Kaşın altında.
Bilge nerelere geziyor böyle ya?
E, bir dakika.
Nerelere geziyor böyle ya?
Tu, arkadaşlar Tuba şey, a, Arya üstünde. Geri gel, geri gel. E, kimdi o? Bir yere gitti. Geri gel, geri gel.
Aa, Ece yakalıyor. Ece yakalıyor. Rüya, şey, Rüya Ece yakalıyor. Aha, Bilge'yle yakaladılar.
<laughs> Ha
Olamaz.
Arkadaşlar babam nerede hemen söylüyorum.
bana bak. İlknur, İlknur, İlknur. Bir dakika bak. Kız ben öleli sabah iki saat oldu. İlknur bak az önce geçtiğim bir yerdeydi. Tuba vardı orada. Bak Tuba.
Hayır hayır, ben orada yokum İlknur. Ben orada yokum, yalan söylüyor.
Bir dakika, Tuba nerede? Ha, arkadaşlar Tuba nerede biliyor musunuz? Bakın e, Tuba nasıl bir yere saklandın ya?
<laughs> Bulamıyorsun değil mi neresi olduğunu?
Bak, ah bak musluk, musluk, musluğun arkasında bir yerde.
Ya bakayım, Bilge oralardan geçti galiba.
Musluk, mus, mus, musluk bir şey gördüm bakın arkadaşlar.
Ha yok. Tamam.
Musluk gibi bir şey gördüm.
Allah'tan Allah'tan neresi olduğunu karanlıktan anlamıyor ha. Tarif de edemiyor. <laughs>
Hayır be, ben mus, bak şurada musluk var. Bak et bir şey. Aa bak musluğun orada bir yerde. Neresi burası?
Ya sus, yetmiş saniyem kaldı ya. Bakayım. <laughs> Neresi burası diyor. Bulamıyor beni. <laughs>
Abi musluk var orada bak. Ya ya şey
Çok güzel saklamışım. Çok güzel saklamışım. Hiç boşuna. Tamam, musluğun oradayım. He he. Musluğun oraya arayın arkadaşlar. Oradayım.
ya az önce oradan e, İlknur geçti. Aha geliyor, geliyor. Gel. Aa, orada orada orada. Geri gelin. Kim gittiyse geri gelsin. Rüya geri gel. Hah zıpla zıpla.
Hayır ya.
Bak orada yukarı bir yere zıpla. Ha orada işte.
İşte orada değilim.
Ha geliyor.
<laughs>
Aa buluyor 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 buluyor.
Hadi Rüya bul orada bak orada. Tuba tam onun üstünde.
<chuckles> Ya Denostor'a çıktın ya.
Ya hareket etsene be.
Bana ne, otuz beş saniye kaldı arkadaşlar, dayanacağım. <laughs> Ya, ya, ya. Allah.
Rüya.
Evet evet oradan git.
Rüya, Rüya oradan bir yerden git. Ha, şey, seni şey de buldu. Bilge de buluyor. <laughs> Geliyorlar vallahi. Hadi. Neredesiniz lan?
Anne kaç fit yakındalar?
yirmi saniye kaldı. Işığımı açmazsam bulamazlar.
Kaç fit?
Ah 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 arkanda Rüya arkanda.
Rüya arkanda.
Arkanda Rüya.
Aha.
<laughs> Ya Rüya.
Aa, on üç saniye.
Ya Rüya arkanda.
<laughs> Ya.
Mavi şeyden girdi.
Allah be.
Arkadaşlar baldan kazandı.
Kaçtım, kaçtım. Arkadaşlar yaşasın. Kazandım, kazandım. Yaşasın. Gene ben kazandım. <laughs> Vallahi oyunu çok güzel oynadım.
Nasıl ya?
Çok güzel saklandım. Ee, hiç kimse de beni yakalayamadı.
Babama bak yirmi se- yirmi beş saniye.
Mükemmeldi. Aha, dur hemen dur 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 dur. Oyun modu. Şuradan hemen Frozen'ı seçelim. Tamam mı?
Tamam lan.
Sonra oradan beni seçiyorsun, bir de babam.
Dur. Frozen seçilsin bakalım. Oyun modunu doğru seçti mi? Haritadan da arka bahçeyi mi seçsek? Neyi seçsek? Neyi oynayalım? Çabuk.
Kaf kafana göre.
Sınıf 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 sınıf. Sınıfı seçtim.
Aha dondurma.
Arayıcıdan da Yusuf Arı, Yusuf Arı, Yusuf Arı, Yusuf Arı.
Seç bakalım beni.
Beni kimse bulamayacak bu el.
He he.
Oo, bakalım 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 bakalım.
Ba- bahçeyi seçseydi Tuba.
Ama önce söyledik artık. Önceden söyleseydin. Seçtim çoktan.
Neyse. Sağlık olsun.
Tamam, Yusuf Arı, Yusuf Arı. Aha, arayıcı iki kişiydi.
Aa bir de diğerinde ben, diğerinde ben.
Tamam.
E, şimdi arayıcılara gir, Ece'ye üstüne bir sürü tıkla.
Tamam tamam. Şimdi Yusuf'u seçsin, sana tıklayacağım.
Ah be, az kalsın ben geliyordum.
E, şimdi hangi bölümde? Ece'nin videosunda mıydı, senin videonda mıydı Yusuf? Ece ile ikiniz olmuştunuz.
Bilge'yi seç.
He?
<laughs> Burada yandan bana surat yapıyor, ben
Bilmem.
Oo.
ben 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 diye.
Bilge mi?
Ece ile, Ece ile ikiniz olmuştunuz ve çok...
Aa!
<laughs> Gene ben oldum.
Anne!
Vallahi ben...
Benim üstüme tıkla dedim ama.
Vallahi ark...
Aa, iki tane, iki tane babamdan olacak.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar şahit. üç yüz kere tıkladım.
Arayıcı olma şansın yüzde sıfır diyor ama yine ben oldum. <laughs>
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Senin tek başına olmanı daha çok isterdim.
Sadece babam olacak.
Ben niye çıkamıyorum?
Oyun kafayı yemiş arkadaşlar. Oyun kafayı yemiş.
Tamam, oyun bozulmuş ama olsun, bir şey olmaz. Yusuf'un olması çok iyi oldu.
Aha çok iyi bir yer buldum.
Bilge beni bekle, birlikte saklanalım.
Arkadaşlar herkes niye bilgisayarın içine giriyor ya? Orasını çok iyi biliyor Yusuf Ece'den dolayı. Hemen buradan gidelim.
Hı, güzel. Tubacığım böyle güzel güzel ipuçları ver. Seni en son yakalarım.
<laughs> Ay, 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 ay. Ay şuradan.
Benimki çok iyi.
Öncelikle bana Efe, e, Tuba, Ece, Bilge, Demir'in yerini söyleyin.
Ha Demir. Aa, hiç takip etmedim. Demir'i takip edin nereye gittiğini. Oo, buradan mıydı ya?
Demir'in yerini takip edin bana. Bana yerini söyleyin.
Şu oraya gidiyordu.
Ben onu buz yaptıktan sonra onun yanından hiç ayrılmayacağım. Siz de puan kasacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Okey.
Bana, siz hepiniz benim şimdi arayıcım olacaksınız. Hepiniz dağılın, Demir'i bulun bana.
<laughs> Tamam hadi bakalım. sekiz saniye kaldı Yusuf. Ama karanlık mod da güzeldi ha. Kapkaranlıktı. Yani ben ilk defa oynadım karanlık modu. Sevdim.
Gıcık. Gıcıktı be. Ha, ben geliyorum.
Aa güzeldi.
Geliyorum arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım bana.
Gel bakalım hadi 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 hadi.
Lan.
<chuckles>
Demiri bulun bana, demiri.
Demir'i bulun, Demir'i. Demir. Neredesin?
Demir oyundan çıkmış. Şaka şaka.
Aha gördüm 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 gördüm.
Demir
Sen sen.
Aha, Yusuf nerede?
sandalyenin orada.
Yusuf sen neredesin?
Gördüm gördüm. Ben şu anda sıraların üzerindeyim.
Oo.
Ha gördüm gördüm.
Nerede?
He. Allah uçuyor. Herkes bir yerlere uçuyor.
Ha bir dakika.
Rüya oraya nasıl uçtu? Ha. Herkes ay, karşıya uçuyor herkes.
O.
Nasıl uçuyorlar? Ha, aşağıdaki sarı şeyden gidiyorlar.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
He.
Az, az önce Demir neredeydi? Bana söylesenize, bana yardımcı olmanız lazım. Bak yoksa yakalarım sizi.
Aa, buraya bir dakika. Yanıma biri geliyor. Bakayım. Demir mi bu, Mehmet mi? Mehmet galiba bu.
<laughs> Bir dakika bu. <laughs> Yakaladım birini. Gel lan buraya.
<laughs>
Bir dakika bu.
Sen kimsin? Chatten yaz.
Bu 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 kim?
Mehmet bu ya.
Bu Mehmet mi? Mehmet sen mi?
Bilmiyorum ben.
Mehmet bu sen. Bu Mehmet. Bu Mehmet.
Üstünde hunt yazan kim? Chat yaz bakayım.
Ee, bir dakika dur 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 dur. Ee, ah.
O Mehmet.
Bak.
Demir'i yakaladın mı?
Çık oradan de Mehmet, çık oradan, yolumu hızımı kesme benim. Çık oradan, çık oradan. Heh.
O Mehmet mi Yusuf?
Mehmet!
Vallahi Mehmet galiba bu.
O zaman benim yanımdaki Demir.
Nerede bu? Söyle bana yerini. Ha gördüm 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 gördüm.
<laughs>
Geliyor. Bırak onu bana bırakın.
Aha.
<laughs> Gel lan buraya.
Ben şuraya kaçayım da.
Kaç Demir kaç.
Baba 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 oranın içinde.
Allah be.
Buranın içinde mi?
Şimdi Yusuf oradan şey yapıp bana saldırır. Demir'i yakalarsa benim buradan kaçmam lazım.
Oraya gitti baba.
Nereye gitti Ece?
O bak oradaki işte şu dolabın içine girdi.
Hop.
Nasıl girdi?
Hangi dolabın içine girdi?
Evet oradaki dolap. Orada delik vardı. Delikten içeri girdi.
Yuh, nereleri de biliyor bunlar be. Değil mi?
Hani ya? Nerede abi göstersenize.
Ben şuradan Yusuf.
Arkandaki.
Dolap dolap var arkanda. Ha. Ya arkanda dolap var ya Yusuf.
Ya baba.
Allah Allah.
Tam bu, bunun içinde mi şu anda?
Heh. Evet oradaymış.
Oradan bak, onun arkasındaki ve onun üstündeki dolabın orada bir deliği vardı. Oradan girdi bir yere.
Heh.
Ya.
Nereye?
Beni nasıl bulamadınız ya?
Nasıl?
Ben direkt başlarda bir yerdeyim.
Gir bakayım içine. Nasıl kaçırdın Yusuf sen? Aha buralarda bir yerdedir kesin.
Hı.
Saklanıyordur buralarda. İyi bak buralara.
Gel gel.
Aha.
<laughs> Gördüm. <laughs>
<laughs> Evet gördün. Ah.
Gel lan buraya. He?
Aa dondu.
Yakaladım.
Tamam.
Seni üçkağıtçı. Arkadaşlar tamam, siz şu anda yüz dört saniye daha bekleyebilirsiniz. Ben bu arkadaşı yakaladım.
Bir dakika. Ben seni izleyeceğim diye şey yapmıyordum ha.
<laughs>
Beni yakalama sakın. <laughs>
Gel.
Ben
Allah kaçıyor.
O.
şimdi gidip Demir'i kur- kurtarayım mı acaba?
Gel gel bakalım bir.
Öbür videolarda ne yaptığını hatırlıyorum ve vazgeçiyorum.
Ne yapmıştı?
<laughs> Evet, bunu da yakaladım.
Ne yapmıştı?
Arkadaşlar bana babamın Duck oyununda işte şu şey oyununda e,
<laughs>
Dak mı?
He.
evet işte
Bak bak bak.
Evet.
Bakın arkadaşlar bakın.
yetmiş şey
Dur.
Şu bakın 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 bakın.
yapmıştı.
Şu garibanıma bakın bak.
Koş.
<laughs>
Kurtarmaya mı gidiyor?
Sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun burada?
He? <laughs> Zavallı.
He?
Allah. Yusuf altmış saniyen kaldı bu arada, Demir'in peşinden koşacağım diye.
Ne?
Yani hiç kimse yakalayamadın, haberin olsun.
Şu anda Demir'i yakaladım. İkranur'u yakaladım. Efendim İkra, İkra'yı yakaladım pardon. Ondan sonra a, Rüya'yı yakaladım.
Aa evet.
Şimdi sana doğru geliyorum.
Ama ben seni izliyordum ya.
Hop.
Beni yakalamasaydın olmuyor muydu? Neyse hadi yakalıyorsan yakala da. Ee, yine seni izlerim Ece'yi falan yakalamanı. Ah, aa, Erbu dondu.
Aha.
Aha.
Şimdi bir dakika.
Git bakalım.
Bur bak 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 Mehmet'e bak. Mehmet hain kostok.
Nerede?
Eee.
Nerede? Kurtarmaya mı gitti onları? <laughs> Ama Rüya kurtuldu.
Eee. Ee?
Şu tarafa doğru gitti.
Rüya nerede? Rüya? O, o nereye gitti?
Sola sola. Arkanda arkanda. Arkana doğru gitti.
Nereye gitti?
Hah, o tarafa doğru gitti.
Arkandaki dolabın içinde.
Bak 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 gene kurtuldular.
Bak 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 bak.
<laughs> Ay koş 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 koş. Geç kaldın koş.
Bak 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 bak.
<laughs> Nasıl saklanıyorlar böyle ya? Aha.
Ya bırak beni baba, ben sana şey yapmayacaktım.
Ece a, bir dakika.
Aha Demir. Bir dakika Demir gitti mi? O Mehmet miydi Demir miydi?
Demir kurtulmuş baba.
Yakaladı. Aha evet.
Ne?
Ya zavallı Yusuf yakalayamadı. <laughs> Bakalım hiç kimse yakalayamadın mı? Ece, Mehmet
Demir kurtulamamış.
E e e e e.
kurtulamamış, kurtulamamış.
Hayır abi.
Evet
Ben yak ben
Ben direkt kazandım.
kurtulamamış.
Ben direkt kazandım.
abi kamp yapmışsınız. Bilgi Allah bilir nereye saklandılar ki bunlar.
Vallahi ya oyun modu. Hemen bir e, veda modu için bir şeyler seçelim. Düşük yer çekimi. Bu komik olur ya.
Hmm.
Düşük yer çekimi mi?
Stand.
Ar- Arkadaşlar oyuna giren ebe olan Demir'e işkence yapsın.
Enfeksiyon seçiyorum. Evet. Aa çok güzel olur. Zombi modunu seçtim. Zombi modu çabuk bitiyor zaten. Orada da vera, ve, vera ederiz.
Anne zombi modu gelmedi ki.
Aa, üf, bu haritayı bugün ne bozmuşlar ya. Allah'ım ya Rabbim, sınıfı seçmiştim gerçi. Rahat kabin. Bunu Efe seviyor bu kabini. Gelirse ben bilmiyorum ya.
Sen bilmiyorsun bilmiyorsun.
Bakayım.
Neresi?
Sınıf geldi.
Aha, arayıcı. Bak bir de arayıcı var, doğru seçsin. Koca kafa Efe'yi seçtim. Seçtim.
Sen sen bilmiyorsun bilmiyorsun.
Seçtim bak.
Bakalım beni seçecek mi? Beni seçmez ya. Beni seçmez oyun.
Al, al. üç yüz dört yüz kere tıklıyorum bak. Tık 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 tık.
Hı.
Seçti. En
Dem Demiri
Beni seçti.
üç yüz dört yüz kere tıklamak lazımmış.
seç Demiri. Demiri seç bir daha. Demiri seç.
Bir daha var mı ikinci?
Yok.
Hmm.
Heh, tamam. Evet haydi gelin bakalım veda edelim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Aa, burasının rengi çok güzelmiş. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.